Evet, herkese selam arkadaşlar. Repsollendin bu sefer sıfır yedi ile online. Evet, bugün yılbaşı etkinliğimiz var. Yine her sene yılbaşında olduğu gibi taktık kaskımıza Noelbaba şapkasını. Bahçeli'ye doğru gidiyoruz. Hediye buff dağıtacağız. Genellikle kurye arkadaşlara vereceğim ama. Ayna mı var? Ayna mı var? <laughs> Bak ya. Uzun zamandır video da çekmiyorduk. Repsol'ümüz, sportimiz de gitti. Ben şuradan bir sağa doğru kaynayayım. Repsol'ü sattık. sıfır dokuz aldık. Ondan sonra sıfır dokuzu satıp sıfır yedi aldık. sıfır yediden de geri sıfır dokuza geçeceğiz ama üst kasa sıfır dokuz almayı planlıyorum. İnşallah yeni yılda nasip olursa siyah bir sıfır dokuzla beraber olacağız. Evet, kurye arkadaşlar motorlarında değil. Küçük çocuk falan görürsem ona da hediye vereyim ya. Kankim kolay gelsin.
Eyvallah. Sana da kolay gelsin diyeceğim de geziyorsun herhalde.
<laughs>
Zaten kolay geliyorsun.
Aynen geziyoruz ya. Bufferland'le Repsollend'in kanalı hediye dağıtıyor. Al buff vereyim kanki sana.
Çok teşekkür ettim.
<laughs> Al sticker da vereyim de takip edersin.
Benim de yıprandıydı bayağı. Eyvallah.
Benim kanalda Repsollend'in, takip edersen sevinirim.
YouTube kanalı mı?
Yok, bu buffçının kanalı, benimki Repsollend'in.
Repsollendin, tamam.
Aynen. Teşekkür ettim.
Eyvallah.
Ya kardeşim yılbaşı hediyesi buff dağıtıyoruz da almak ister misin? <laughs>
Neden olmasın?
Evet arkadaşlar, Arabika'da biraz oturduk. Dinlendik. Şimdi buff dağıtmaya devam. İnşallah kalabalıklaşmıştır. Bahçeli. Şuna bak, buff vermeye adam arıyoruz ya. Genellikle kuryelere dağıtmak istiyorum ama piyasada kurye yok. Bu nasıl Bahçeli ya? Hep motorlarını çekmişler, dükkanın içindeler. Al dayıcım burada. Dayıma bir buff verelim. Kolay gelsin. Nasılsın abi? Şöyle buff dağıtıyoruz da abi yılbaşı hediyesi olarak. <laughs> Tak abi hadi. <laughs> Evet evet. <laughs> İyi hadi güle güle kullan abi, görüşürüz. Benim için mi diyor? Kime vereceğim? Abi senin için. Merhaba. Yılbaşı hediyesi buff dağıtıyorum da şöyle vereyim size. <laughs> Güle güle kullan. Evet, gördüğümüz çocuklara da buff verelim.
Kolay gelsin. Abi yılbaşı hediyesi buff dağıtıyorum da. Al sana da vereyim. Boyunluk buff. Yılbaşı hediyesi dağıtıyoruz da. <laughs> Repsollendin kanalını takip edersin abi. Repsollendin.
Repsollendi.
Aynen. Teşekkür ettim, iyi günler. Yok sağ olasın abi. <laughs> Kolay gelsin. Abi yılbaşı hediyesi buff dağıtıyorum da sana da vereyim.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan. İki adet daha kalmış. Onlar da verelim. Arabika'da dururuz yine. Kolay gelsin. Yılbaşı hediyesi buff dağıtıyorum da size de vereyim. Güle güle kullan. <laughs>
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, bu üçüncü turumuz. Metterfly da bize katıldı. Beraber buff dağıtacağız. Bu arada karşı sihir dükkanındaki kutuda hem sticker'ım var hem de altına hediye buff bıraktım. Görüntüsünü de paylaşayım sizle. Almamış olursa. Arkadaşlar Bahçeli Evler sihir dükkanı sticker'ın altına hediye bırakıyorum size. Kanka sağ sağ.
Abi kolay gelsin. Haf kazanmak ister misin? Ne? Haf. Haf hediye ediyorum. Ama bir soru soruyorum. Katılmak ister misin? Tamam.
<laughs> Abinin işler yoğun herhalde. Mert birde sıfır. <laughs> Sağ sağ.
Kanka şu burger'ın orada çok kurye oluyor.
Tamam sen de. Oğlum bu kuryelerin gözü çok tok ya.
<laughs> Birazdan diyecekler ben sana buff vereyim de git buradan. <laughs> Evet, ben yeni yıl hediyesi olarak veriyordum kurye arkadaşlara. Ama Mert soru soralım, biraz daha konuşalım öyle verelim dedi. Ondan kurye arkadaşlar yanlış mı anlıyor nedense kabul etmiyorlar. Alt tarafı bir soru soracağız. Ki ne soracağını da bilmiyorum. Bakalım. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Antaras'ın oralara da bakınlık da buff dağıtabilecek birilerini bulamadık. Kurye arkadaşlar hep işinde gücünde. Mert işte bir soru sorayım dedi. Onu da kurye arkadaşlar kabul etmedi zaten. Soru karşılığında buff kabul edilmez mi ya? Değişik. Böyle bir video oldu. Bayağıdır video atmıyorduk zaten. İşte izlemiş olursunuz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. sıfır yedi kalır mı bu sezon bilmiyorum ama bakacağız.